Selam arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Bugün videomda eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar neden video atmıyorum üç haftadır? Arkadaşlar şimdi taş çıktı. Evet, kaç kez ameliyat oldum. O yüzden de video gelemedi. Ama bugün Adopt Me videosu çekiyoruz arkadaşlar. Adopt Me değildi lan, dur başka bir şey var. Başka bir şey olduğunu hatırladım ben şimdi. Arkadaşlar şimdi oyunumuzu seçiyorum. Arkadaşlar bugünlük ne yapıyorum? Raise a Floppa iki çekiyoruz arkadaşlar. Tabii siz çekmeyin de ben çekiyorum. Arkadaşlar önceden bir Minecraft videosu yayınlamaya çalıştım. Depolama alanında olmuş, ondan yapamadım. Lan müzik. Dur. Tamam. Oha para. Ben kendi şimdi gözlerden ev arkadaşı alacağım. Akşam olduğunda onu da şaldım. Bayağı paramız oldu. Şu an yemeğimi koyabilirim.
ドリドリドリドリ。
Deri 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 deri.
ドリドリドリドリ。
Paraları topla. <laughs> Kediden daha çok flop, floppadan daha çok <laughs> parayı önemsiyorum şu. Lan orası dolu muydu ya? Terbiyesiz. Annem evde yok, tek başıma çekiyorum. Tabi babam var da.
ドリドリドリドリ。
O da hala.
ドリドリドリドリ。
Çok iyi para kazanıyorum bu sene.
ドリドリドリドリ。
Para kazanıyorum.
ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。
Gel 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 gel.
ドリドリドリドリ。
Böyle para kazanıyorum. Maşallah zengin oldum. Bir tane birazcık daha fazla para versin. İhtiyaçlarımı tamam. Yemeğini tamam aldık. Bir tane de şunu tamam. İhtiyacı beli ve yapmış.
Ay yapma tuvaletini. Bu da tam bir terbiyesiz çıktı ya.
ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。
Dur kiracıdan paramı isteyeyim ben.
ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。
Kiracı paranı ver. Hangi tuştu ya? Ya nasıl gelmedi? Akşam oldu ya. Ha bu açlıktan ölecek lan. Yemek almam lazım. Öl lan sen. Öl, hayır, hayır, öl, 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 öl.
ドリドリドリドリ。
Sana şimdi o parayı çıkartacağım.
ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。
Gel lan buraya.
ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。
Aha gene gelelim.
ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。
Harbi zengin oldum. <laughs> Ben şunu envanterimde tutacağım. iki yüz lira mı? O iyi. Aha. iki yüz lira. Hani iki yüz lira var mı bu?
Ya ya. Ya. Ben başka bir şey alacağım. Bak. Ya gel bak, burada top var. Ya ben senin ödeyemediğim paraya ya.
ドリドリドリドリ。
Ya dur. Yemek alayım, bu ölecek. Ben temizlikçi olacağım ya. yirmi beş yüz mü? Gel lan.
ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。
Abone olup like atmayı unutmayın. otuz iki abonede kaldık. Hadi otuz beş aboneye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Yani otuz iki aboneye yakınız ama olamıyoruz. Neden sebebini ben de bilmiyorum.
Hayır yapma o tuvaletini. Sinir oldum ya. Hadi bakalım. Par Bütün parayı içine para. İçinden çıkan paralar. Hepsi bir dolar. Bir dolar iki Amerikan doları bu. Bu Amerikan doları. Arkadaşlar otuz beş abone olacağız. otuz abone olduk. otuz beş abone olacağız şimdi. Şimdiki hedefim otuz beş abone arkadaşlar. Gösterin gücünüzü hadi. Gösterin gücünüzü arkadaşlar. Sabah olsun da senden paramı alacağım. Para alayım, para, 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 para. Para, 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 para. Para, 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 para. Şunu yemek vereyim. Bak elimde yemek var. Vermiyorum, vermiyorum, vermiyorum daha da. Öl. <laughs> Çok terbiyesiz bu. Sabah olsun. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Oyuna yeni şeyler eklenmiş. Bir yukarı kat bir alt kat eklenmiş. Yani de devam istiyorsanız yoruma yazın. Sadece bir kişi yazsa bile. Ya da en az bir beş like gelsin. Devamını çekerim. Devamı beş like'da. Bin lira yaptık hadi. Arkadaşlar burada burada bir... Arkadaşlar geldim. Kapı çalmıştı, ona baktım da. Evde hiç kimse yok demiştim, ondan ben baktım. Ben bakmadım, abim vardı sadece. O baktı. <laughs> Lan bu ölecek. Hem fazla para hem de para kazanıyorum. Çünkü altta mutluluk seviyesi var. Arkadaşlar hizmetçiyi de aldıktan sonra videoyu bitiriyorum. Hadi son iki lira abi.
ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。ドリドリドリドリ。
Şu parayla da alırız yani. Alıyoruz bu arkadaşlar. Hizmetçi geldi lan bu. Lan bu da floppa. Aa, yemeği artık kendisi koyuyor. Neyse arkadaşlar, kenara bir yere geçeyim. Heh. Bugünkü videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Dur bak, kapatmadım unutma. Ya Floppa, Allah senin belanı versin ya.